Arkadaşlar selam, ben Kerim. Bugün sizlerle birlikte 3 farklı destede maçlara gireceğiz. İlk destemiz Logbait. Zaten benim de oynadığım bildiğiniz bir deste. Minyonlarla başladı. Biz de ruh atalım. Sonra bir fıçı. Yavru ejderha, minyonlar. Oklarım var mı? Yok. Şöyle yapıp şöyle yapacağım. Valkür atacağım çünkü o yavru ejderha gelip prensese dönecekti. Yine kötü bir başlangıç yaptık. Benim maçlarımın klasiği. Başlangıç genelde kötü oluyor. <clears throat> Kendine deste yapmış. Anladığım kadarıyla. Bir tomruk yeterli olur mu bilmiyorum ama sadece ona atmak istiyorum şu an. Oldu. Güzel. Anlamsız hareketler. Yavru ejderha ve goblinler atıyor yani. Bilemedim. Acaba bu kıvılcım gibi bir kartım vardı da öyle bir emot attı. Prenses minyon sürüsü olabilir bu arada. Keşke prenses erken çıkarmasaydık. Fıçı. Felaket. Şuradan bir elektro atacağım. Güzel. Minyon sürüsü yoksa bu arada bu desteği kazanabiliriz bence. Bu maçı kazanabiliriz. <clears throat> 2x'e de giriyoruz zaten. Tomruk. Ona bir roket. Bilmiyorum ya. Elektro dev olsa atardım da. Normal devin canı çok fazla. Ya niye böyle hamleler yapıyor bilmiyorum. Yeniden bir felaket. Prens atacağım. Tomruk atar diye fıçı attıydım. Atmadı. Ölme. Güzel. Onu yavru ejderha mı atacak? Ne atacak? Güzel. Yani. Belliydi. Şöyle Valkür. Elektro. Prenses. Prenses alev topu aynen. Ona tomruk. Yani. Maç boyunca yapacağı bu. Şöyle şöyle yapacağım.
Çok anlamsız hareketler yapıyor bu arada. Yıldırım olsa bize çok sıkıntı çıkarabilirdi. Böyle bir şey deneyeceğim. Çok iyi. Vuracağımızı vurduk. Mu? Yok. Neyse, o Valkyrie orayı temizler. Dev atacak en önden galiba yine. Ee, şöyle. Güzel koruduk. O geldi onu öldürdü. Şöyle bir felaket. Prenses atacağım. Ruh atacağım ki bir şekilde onu döndürmemiz lazım. Valkür de atayım. O dev vurmaz. Güzel. Şöyle minyonlar atar diye düşündüm ama atmadı. Valkür. Tomruk. Ee, yani anlamsız bir hamle. Şöyle. Anti olduğumu biliyor. Bu yüzden böyle şeylere yelteniyor. Tamamdır. Bir roket attık mı şu an maç bitti. 3 tane prensesimiz yaşıyor. İyi oyundu diyelim biz de. Sonra bir sonraki desteğe geçebiliriz. Bu maçı kazandıktan sonra. Evet. Bu maçı kazandık. Bir sonraki deste Kral Dev destesine geçelim hemen. Evet, karşımızda Leul var. Kral Devi biraz değişik bir deste. Tam böyle kavrayamadığım bir deste benim. Bakalım ama. Şöyle şöyle. O inşallah orada ölmez. Ölmedi, güzel. Kral Devi hata yapalım biz de. İskelet ordusu için tutuyorum. Çok iyi. Bakalım 2300'e kadar indirebilecek mi diyeceğim. Çok vuruyor cidden. İndirecek tabii ki. 1118'e kadar indirdi. Yani şu Kraliyet Devi cidden çok vuruyor. Bozuk bir çar diyebilirim.
Güzel. Ana kulemizi açtık. Kraliyet atsam mı? Yok. Atmayacağım. Oduncu mu atacaksın? Kraliyet aleti atsak yeterli. Bir de arkasına ruh atmayacağım. Şöyle. Yıldırım. Cadı çok değişik bir seçim olmuş oduncu balon için. Bakalım ama. <clears throat> Başka bir kartı var mı? Büyücü. İskeletleri bölelim. Avcıyı çok atmak istemiyordum ama atmak zorunda kaldım şu an. Evet. Evet, böyle bir hamle bekliyordum. Sağdan gideceğim. Hiç onu savunmayacağım. Zaten avcı tekledi. Bekliyorum şu an iskelet ordusunu. Balıkçı ölme. Öldü. Neyse, güzel. O avcı sola alır. Biz de sağa hasar vermeye devam ederiz. Ama yine de dondurmasının olması kötü bizim için. Şöyle yıldırım atacağım. Hiç riske girmek istemiyorum. Eğer dondurma atarsa güzel. Hiç gerek yokmuş bu arada bu <clears throat> avcıya. Tomruk. Tomruğu çıkardım diye iskelet ordusu gelebilir. Çok iyi. Yani ikinci kuleyi de aldık. Bizim için çok zor bir eşleşme değildi. Çeksin onu oradan. Şuraya bir yıldırım. Tomruk. Zaten orta kule halledecektir onu. Yani kolay bir maçtı. Yani antiydik. Bu yüzden kolaydı bir yandan da. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maç. Kraliçe ve Pekka. Bilemedim. Elektrodev oynuyorum. Fişekçi falan böyle. Bir ara böyle bir deste yapmıştım. Hala duruyor. Bomba kulesi atma sakın. Kasırgamız nerede? Yok. Mükemmel. Evet, şu an sıçtığımızın resmi midir bilmiyorum. Şöyle bir de fişekçi atacağım. Şöyle. Yo, savunduk gibi.
Şöyle gelsen de. Aynen, bayağı iyi savunduk. Yani biz daha çok vurduğumuza göre iyi savunmuşuz. Ben böyle düşünüyorum. Şimdi orta kulesini açma. Güzel. Şuradan bir ruh. Tamamdır. <clears throat> Şimdi pat diye atamıyoruz elektro devi diyecektim. Yani iskeletler kenardan atarsa hiçbir şey yapamayız. Ki kasırgamın olmadığını fark etmedi galiba. Bu destenin eksikliği atak kartımız ve tank kartımız aynı. <laughs> O yüzden elimizde yokken biraz sıkıntı oluyor. Bir tomruk. Vur bir tane daha. <laughs> O cehennem ejderhasının kovalaması bize maçı kazandıracak büyük ihtimalle. Bize maçı kazandıran hamle. Yoksa biz sol kuleyi vermiştik. O oraya vursun bir tane. Çok iyi. 1200'e kadar indirdik. Bekliyorum şu an. Çünkü ne atarsam tersine atacak Omega'yı. Hemen bir soru işareti atalım. Kışkırtalım. Belki Mega'yı atar. Atmıyor. Ne yaptı? Maçı mı saldı acaba? Benim işime gelir. Bir tane daha fişekçi atalım. Hiç salacağını düşünmüyorum ama. Maçı saldı. Ben tersten mega atmak için bekliyor sanıyordum. Bu rakip maçı saldığı için bir maçı daha gireceğiz. Üçüncü destem yoktu aslında. Ama şu an bakacağım. <laughs> Bir deste daha bulup gireceğim maça. Hemen oraya da bir roket atalım. Hemen dördüncü desteği bulup geliyorum. Evet, dördüncü deste karşımızda Carmine var. Çok oynamayı bildiğim söylenemez bu desteği ama yani idare eder şekilde oynadığımı düşünüyorum. Savunmaya bir atalım. Orta kule açar mı? Açtı. Güzel. Buz ruhu. İksi golem mi? Ne alaka kanka? Neyse. Kasırga artı roketimiz var. Bunun rakibi öyle savunacağız.
Şöyle. Şöyle. Bir tane de tomruk. Güzel. Hemen havan attım. Tank karakteri elinde yok. Şöyle okçular. Ya gidip fişekçi onları vurma. Çok iyi. Bir tane de buzlu atacağım. İksir yok zaten. İksir golemi oynayanlar acı çekmesi mükemmel. Siz de iksir golemi oynuyorsanız arkadaşlar iksir golemi oynamayı bırakın. Bence. Tabii bu benim düşüncem. Siz de benim oynadığım Logbait'i sevmiyor olabilirsiniz. Gayet doğal şeyler bunlar. Bakalım aynı hata yapacak mı yine? Eğer aklı varsa hem sağdan hem soldan gelir. Aklı yoksa ki yani <laughs> iksir golemi oynuyor. Her neyse. Sen de elektro oynuyorsun diyenleri duyar gibiyim. Şövalye. Ben beklemem. Ben oynarım. O 2x'i bekliyor. Buna da böyle diyoruz da bu da saldıysa maçı. Başlarım böyle oyuna. Bu da saldı maçı. <laughs> Arkadaşlar. Yani bir önceki rakip maçı saldı diye bir maçı daha gireyim dedim. Bu rakip de maçı saldı. Yani benim yapacak bir şeyim yok. Kazanalım bari yani 7. Ligin ilk maçını bu şekilde kazanmış olalım. Evet, videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk videoyu da izlemediyseniz günün ilk videosunu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi aslında bu videonun mantığı 4 tane deste önerisiydi. Şöyle göstereyim. Şu 1, şu 2, sen bir git. Heh. Şu 3, bu da 4. Yani bu desteleri oynayabilirsiniz. Bu desteleri fullleyebilirsiniz. İşte dediğim gibi videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.